Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün otuz Haziran tarihli yatırım fonları raporumuzu inceleyeceğiz. Raporumuzun haftalık performans tablosunda da göreceğimiz üzere küresel piyasalardaki gelişmelerin verdiği destek ile risk iştahında artış gördük. Bu vesileyle BIST yüz endeksi yüzde iki nokta on dokuz pozitif getiriyle kapanış yaparken A B D tarafında tarihi zirvelerin olduğu sert yükselişler hakimdi diyebiliriz. Avrupa endeksleri ise gelişmeleri fiyatlamayarak yatay pozitif seyirde kapattı. Kıymetli madenlerde ons altın gerek ekonomi gerek diplomasi tarafındaki gerilimlerin azalması nedeniyle geçtiğimiz haftayı yüzde üç nokta yirmi sekiz negatif kapattı. Böylece ons altın on üç Haziran tarihindeki İran-İsrail Savaşı'nın verdiği destek ile yüzde üç nokta kırk beş yükseldiği haftanın getirisini silmiş oldu. Gram altın ise yüzde iki nokta on dokuz negatif getiriyle kapatırken ons gümüş ise haftalık yüzde sıfır nokta sıfır yedilik yatay negatif performans kaydetti. Bitcoin ise risk iştahının yükselmesiyle haftayı yüzde yedi nokta seksen beş pozitif performansla kapattı. Brent petrol tansiyon düşmesiyle yüzde on iki nokta altmış üç geri çekilerek İran-İsrail savaşından önceki seviyelerine geldi. Geçtiğimiz haftanın önemli gelişmelerine raporumuzdan göz atabilirsiniz. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda Hedef Portföy birinci serbest fonu yüzde sekiz nokta seksen altı oranı ile en yüksek getiriyi sağlayan Tefas fonu olurken en düşük getiri ise yüzde sekiz nokta elli dört negatif getiriyle Ak Portföy Petrol Yabancı B F Fon Sepeti Fonu kaydetti. Siz de haftanın lider fonu olan Hedef Portföy birinci Serbest Fon'un detaylarına raporumuzun dördüncü sayfasından ulaşabilirsiniz. Kategori bazında ise geçtiğimiz haftanın kazananı hisse senedi fonları olurken kaybeden ise kıymetli madenler fonları oldu. Haftalık fon piyasası para giriş çıkışlarında ise geçtiğimiz hafta yatırım fonlarına toplamda yirmi dokuz nokta iki milyar T L'lik para girişi görülüyor. Haftalık fon piyasası para giriş çıkışlarında ise geçtiğimiz hafta yatırım fonlarına toplamda yirmi dokuz nokta iki milyar T L para girişi görülüyor. Fon kategorisine göre toplamda otuz sekiz milyar T L ile en çok para girişi olan fonlarda serbest fonlar olarak karşımıza çıkarken yatırım fonlarındaki para çıkışının büyük bir çoğunluğunu ise toplam dokuz milyar T L ile para piyasası ve karma değişken fonları oluşturmaktadır. Katılım elli endeksinin yüzde sıfır nokta elli beş değer kaybettiği haftada yatırım danışmanlığı ve araştırma birimimizin önerileriyle bireysel portföy yönetimi tarafından yönetilen I V F fonumuz yüzde sıfır nokta kırk dört yükselmiştir. Yılbaşından bu yana yüzde beş nokta elli beş getiri sağlayan I V F'nin detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Bu haftaki takvimde ise yurt içi piyasalar Perşembe günkü Mayıs ayı enflasyon verisine odaklanırken yurt dışı piyasalar ise Euro bölgesi, TÜFE ve faiz kararına odaklanmış olacak. Bu haftalık raporumuza değindik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.